Yeni, benzersiz ve macera dolu bir seyahat noktası mı arıyorsunuz? Balkan Yarımadası'nın gizli mücevheri Karadağ'dan başkasına bakmayın. Karadağ, doğal güzellikleri, sıcak güneşi ve iki yüz doksan kilometreden uzun sahil şeridiyle cennet gibi bir ülke. Nüfusu yedi yüz binin altında olmasına rağmen her yıl bir milyondan fazla turist bu muhteşem ülkeyi ziyaret ediyor. Doğal hayatı, kültürü ve insanlarıyla Karadağ benzersiz ve kendine has özelliklere sahip bir ülke. Peki Karadağ'da kıyafet giyilmeden de dolaşılabildiğini biliyor muydunuz? Gelin bu sıra dışı ülkeyle alakalı çarpıcı gerçeklere yakından bakalım. Balkanların saklı hazinesi Karadağ, pırıl pırıl Adriyatik kıyılarından görkemli sıra dağlara, derin dağ geçitlerine ve şirin antik kentlere kadar muhteşem doğal manzaralara sahip. Karadağ sadece doğa severler için ideal bir yer değil, aynı zamanda tarih ve kültüre değer verenler için de bir cennet. Antik kalelerden büyük kiliselere kadar eski tarihi mirası koruyor. Aslında Karadağ, dünyadaki başka hiçbir ülkeye benzemeyen pek çok sürprize de sahip. Öncelikle Kotor Körfezi genellikle dünyanın en güneydeki fiyordu olarak anılıyor. Katı jeolojik tanıma göre tam anlamıyla bir fiyort olmasa da Kotor Körfezi buzul aktivitelerinden ziyade diğer jeolojik süreçlerle oluşmuş. Buna rağmen sarp kayalıkları ve dar, dolambaçlı yapısıyla fiyortlara benzer özellikler taşıyor. Kotor Körfezi, büyüleyici manzaraları, ortaçağ kasabaları ve masmavi sularıyla çevresindeki dağların oluşturduğu muhteşem kontrastla ünlü. Bu eşsiz ve pitoresk kıyı bölgesi Karadağ'ın doğal güzellikler ve kültürel zenginlikler arayan gezginler için çekiciliğini artırıyor. Karadağ ayrıca pitoresk Adriyatik kıyı şeridiyle tanınıyor ve ülke Adriyatik Denizi boyunca yüzden fazla plaja sahip. Bu plajlar büyüklük, tür ve ambiyans bakımından farklılık gösteriyor ve ziyaretçilere deniz kenarında dinlenmek ve eğlenmek için çok çeşitli seçenekler sunuyor. Budva, Kotor ve Ulcini gibi popüler kıyı bölgeleri her biri kendine özgü cazibeye sahip çok sayıda plaja sahip. İster tenha koylarda yer alsın, ister hareketli sahil kasabaları boyunca uzansın, Karadağ'ın plajları güneş arayanlar ve doğa tutkunları için bir destinasyon olarak ülkenin çekiciliğine katkıda bulunuyor. Karadağ sadece doğal güzellikleri ve tarihi zenginlikleriyle değil, aynı zamanda natürist yaşam tarzını benimseyenler için sunduğu olanaklarla da dikkat çekiyor. Ada Boyana, Velika Plaja, Valdanos ve Ratats gibi çıplaklar plajıyla giysiler olmadan özgürce tatil yapabileceğiniz yerler sunuyor.
Mesela Ada Boyana, Karadağ'ın en ünlü naturist destinasyonlarından biri. Adanın batı kıyısı boyunca uzanan plaj, doğa severler için mükemmel bir yer. Plajda çıplaklar kampı bulunuyor ve burada çıplak dolaşmak oldukça yaygın. Velika Plaja'nın güneydoğu kısmında da çıplak bir alan bulunuyor. Burada doğayla bütünleşmek ve rahatlamak isteyenler için geniş bir alan mevcut. Valdanos ise zeytin ağaçlarıyla çevrili sakin bir koy. Plajın belirli bölgelerinde naturistlere özel alanlar mevcut. Son olarak Ratats, yarımada şeklinde küçük bir bölge ve çıplaklar plajı ile biliniyor. Kayalık ve sakin bir alan olduğu için doğayla iç içe olmayı sevenler için mükemmel bir yer. Özetle bu plajlar doğayla iç içe olmayı seven ve rahatlamayı arzulayan turistler için ideal destinasyonlardır. Aslında Karadağ'da natürizm yani çıplaklık kabul gören bir yaşam tarzı ve belirli alanlarda yaygın olarak uygulanıyor. Özellikle turistler arasında popüler olan çıplaklar plajları ülkenin liberal ve hoşgörülü yaklaşımının bir yansıması. Plajlarda genellikle rahat ve özgür bir atmosfer hakim. Bu da doğayla bütünleşmeyi sevenler için cazip bir seçenek sunuyor. Gelin Karadağ'ın diğer ilgi çekici özelliklerine yakından bakalım. Öncelikle Karadağ, Avrupa Birliği üyesi olmamasına rağmen para birimi olarak Euro kullanıyor. Ülkenin Euro'yu kullanma kararı, Avrupa Birliği ile resmi bir anlaşma yapılmadan veya Euro'yu resmi para birimi olarak kabul eden Avrupa Birliği üye ülkelerinden oluşan Euro bölgesinin bir parçası olmadan alınmış. Karadağ'ın Euro'yu benimsemesi, özellikle Euro bölgesi ülkeleriyle yakın ekonomik bağları ve turizme olan bağımlılığı göz önüne alındığında işlemleri ve ticareti basitleştiriyor. Geçmişte ise aşiretler Karadağlıların hayatında önemli role sahipmiş. İnsanların büyük bir kısmı bugün aşiret kökenini biliyor. Karadağ'ın Ortodoks halkının çoğu ise Hristiyanlıktan önceki dönemden gelen bir gelenek olan Slava'yı kutluyor. Videomuzun başında da dediğimiz gibi Karadağ sürpriz özelliklere sahip bir ülke. Mesela Avrupa'daki ilk şehirler arası otobüs seferleri Kral Nikola döneminde Karadağ'ın Podgorica ve Çetine şehirleri arasında yapılmış. Ayrıca Karadağ söz konusu akıllı telefon kullanımı olduğunda dünyada ilk sıralarda yer alıyor. iki bin on üç yılındaki verilere göre her vatandaşın neredeyse iki telefonu var. Karadağ'daki Tara Nehri Kanyonu ise yaklaşık bin üç yüz metreye ulaşan derinliği ve yaklaşık seksen iki kilometre uzunluğuyla Avrupa'nın en büyük ve dünyanın en büyük ikinci kanyonu olarak kabul ediliyor. Durmitor Ulusal Parkı'nın bir parçası olan Tara Nehri Kanyonu, dramatik kayalıkları, bozulmamış nehri ve çeşitli flora ve faunası ile tanınan muhteşem bir doğa harikasıdır. Kanyonun nefes kesen manzaraları, kristal berraklığındaki suları ve Tara Nehri'nin kıvrımlı parkuru, rafting ve yürüyüş gibi aktiviteler sunan açık hava meraklıları için popüler bir destinasyon haline getiriyor.
Peki Karadağ'da hangi dil konuşuluyor? Karadağlıların kendilerine ait dilleri var. Karadağ'da resmi dil esasen Sırpça ile aynı dil olan ancak tarihi ve kültürel faktörlerden etkilenen kelime dağarcığında bazı farklılıklar gösterebilen Karadağca'dır. Karadağca, Sırpça, Boşnakça ve Hırvatça genellikle topluca Sırp-Hırvat dili olarak adlandırılan Güney Slav dilleriyle yakından ilişkili. Bu diller yüksek derecede karşılıklı anlaşılabilirliği paylaşıyor ve bir dili konuşanlar genellikle diğerleri konuşanları anlayabiliyor ve onlarla iletişim kurabiliyorlar. Son olarak Karadağ, Avrupa'nın en yağışlı yerine ev sahipliği yapıyor. Karadağ'daki Sırkvitse genellikle Avrupa'nın en yağışlı yerlerinden biri olarak gösteriliyor. Sırkvitse'deki yıllık yağış önemli ölçüde değişebiliyor ancak her yıl birkaç bin milimetre yağış aldığı biliniyor. Raporlar yıllık ortalama dört bin dokuz yüz yirmi sekiz milimetre yağış olduğunu ve bu da onu kıtadaki en yağışlı yerlerden biri haline getirdiğini gösteriyor. Balkanların saklı hazinesi Karadağ'la ilgili söyleyeceklerimiz şimdilik bu kadar. Son dönemde popülerliği artan ve ülkemizden de birçok kişinin ziyaret ettiği Karadağ hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Siz de bu güzel ve küçük ülkeyi ziyaret etmek ister misiniz? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.